Hatta sonra yanlış hatırlamıyorsam arabalar bile saat arayla kalkıyor. Hani o saatler arasında öğrenciler burada kitap alıp okursalar iyi olur, güzel olur. İyi düşünülmüş, e, yapanlara teşekkür ederiz. Toplu taşıma araçlarını kullanan vatandaşların duraklarda daha kaliteli vakit geçirebilmeleri adına Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından duraklarda kitaplıklar oluşturuldu. Ayrıca sokak hayvanları için besleme noktaları konuldu. kitap okuyarak bilgimizi daha genişletiyoruz ve şu anda da birçok kitap okuyan genç var. Bu yüzden mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Bence kitaplıklar yani güzel konulmuş. Millet gelip geçerken okuyor. Biz de mesela gelip oturup okuyoruz. İyi, mantıklı bir düşünce. Otobüsü uzun süre bekleyenler için zevkli ve okunabilir şeyler var.